Bir çocuk ağlıyorsa onu susturma görevi neden diğer çocuğa verilir? Hiç anlayamadığım bir şey. Hiç böyle düşündünüz mü? Yani bir tanesi ağlıyor. Çünkü diyoruz, çünkü elindeki çikolata iki tane var, birini ona verse susacak. Sanki o ortamdaki küçük olan çocuğu, kardeş, kuzen, komşu çocuğu fark etmez, susturmak oradaki yetişkinin değil de büyük çocuğun göreviymiş gibi. Ya gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Ağlatma. Ya bu bir kere arkadaşlar, bir çocuğa bunu söylediğiniz zaman şimdi dönün kendi çocukluğunuza, böyle bir şey duydunuz mu? Biraz ağır meseleleri konuşacağız. Biraz böyle sindire sindire konuşalım. Zor konular. Anne olarak dinliyorsanız zor. Tüh, bunu yaptım. Suçluluk hissedin diye anlatmıyorum. Kendinizi kötü hissedin diye yapmış olabilirsiniz bugüne kadar. Ama bugünden sonra ben artık yapmayacağım bunu deyip karar alıp